Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım sizleri yakın gelecekte neler bekliyor. Arkadaşlar, bütün fallarım kolektif açılımdır. Kah- kişiye özel bakmıyorum. Evet, burada görüyorum ki sizden yaşça büyük bir beyefendiyle bir çekimserliğiniz var. O kişiden çekiniyorsunuz. Ayrıyeten korktuğunuzu da görüyorum. Ama hayırlısıyla iki vakte kadar bu her kimse, bu beyefendi orta yaşlardan, yaşça büyük hatta sizden, isminde M harfi var. Bu kişiden kurtulmaya bakacaksınız. Sırasıyla sizin böyle yapmak istediğiniz şeyler var. Bir türlü hangisinden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. E, bu ve bu nedenle planlı olaraktan ilerlemenizin gerektiğini düşünüyorum. Burada üç üç tane probleminiz var. Yani problem demeyelim de yapmanız gereken bazı şeyler var. E, bu üç şeyi sıralamak zorundasınız. Yoksa bir türlü bir şeyleri başaramayacaksınız. Üçlü vade içerisinde sizden yaşça büyük olan, böyle sürekli sert duran birisi, yüzü, yüz ifadesi sert duran birisi burada var. Bir yüz var. Bu kişiyle alakalı bir yerlere gitmek zorundasınız, mecbursunuz. Ve gittiğiniz yerde bu kişiye de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sizin hele güne, yani hele güne böyle bir şeyleri söylüyorsunuz. Yani kendi açınızdan, yani kendi kendinizi pek ifade edemiyorsunuz karşı taraflara. Hele güne başkalarını kötülüyorsunuz. Ama vicdanınız da rahat değil. Üç kişiye bağlı olan bir konuyu açacaksınız. Ve ama aç, açarken de o konuyu dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin aleyhinize olabilir. Her şey gelişebilir. İsminde E harfi olan bir kişiyle görüşme yapacaksınız. Çok hayırlı geçeceğini görüyorum. Bir bayandan bir erkek erkeğin kaçtığını görüyorum. Ama kaçmasına gerek yok. Çünkü bu bayanın istediği tek şey sadece ailevi meseleler var burada. Yani iyi yönden düzelmesi için isminde G harfi var.
Sizin parasal yönden bazı yatırımlar yapmışsınız geçmişinizden. Bu yatırımların üzerine çalışmak zorundasınız. Artık iki üç misli para miktarı bir yerlere vermek zorundasınız ve borç olaraktan da bir yerden bir kısmını verebilirsiniz. Beşli vade içerisinde isminde Z ve T harfi, soy isminde de bulunabilir arkadaşlar. Bir kişiye dikkat etmenizi isterim. Çünkü bu kişinin kişiyle alakalı bir konuyla böyle yollarınızın kesiştiğini görüyorum ve orada çok dikkatli davranmanız gerekiyor ve davranışlarınız olsun, böyle hareketleriniz o kişinin de sizin de yani karşılıklı olacak. Her iki taraf da kendince haklı olduğunu görüyorum. Ama e, bu durumu tartışaraktan, e, birbirinize laf söyleyerekten e, başa çıkamayacağınızı görüyorum. Birli vade içerisinde çok hayırlı bir haber alacaksınız. Bir çocukla alakalı olacak bu haber. Bazı konuların aydınlandığını göreceksiniz. Bir nevi de olsa üzerinizden bir yük kalkacak. Size birisi yardım edecek. Saçını sürekli toplayan orta yaşlarda bir bayan, küçük bir çocuğu var kucağında ve bu kişi hem kendi işlerini yönetmek istiyor hem de size yardımcı olmak istiyor ama artık bu kişinin de bunaldığını görüyorum. Artık ona da kim yardım etsin? Çaresiz kalıyor ve Allah'a dua ettiğini görüyorum. Ama ikili vade içerisinde iki tane haber alacaksınız. Hayırlı haber bu kişiyle alakalı da olacak. İki veyahut üç çocuklu birisi bu bayan şurada. Önünde arkasında çocuklar var ve de kucağında var bir çocuk. Ee, sizin bir ev veyahut yer ile alakalı bazı görüşmeleriniz olabilir ama devlet dairesiyle alakalı bazı problemleriniz var ve bunların engellendiğini görüyorum maalesef. İstekleriniz kabul olmuyor arkadaşlar. Devlete sürekli bazı evrak veyahut bir şeylere borçlu olduğunuzu görüyorum ve o yüzden maddi açıdan da olaraktan parasal yönden bir şekilde devlete borcunuzun olduğunu görüyorum ve bu yüzden bazı keş, keş, keşiş, keşişmeler var. Ay söyleyemedim arkadaşlar, özür dilerim.
Ee, burada bir kişi size bir şeyler önerecek. Ev yerle alakalı olacak bu önerisi, tavsiyesi. Bu kişiyi iyi dinlemenizi dilerim. Çevrenizle alakalı, sizin böyle vaat ettiğiniz konularla alakalı dikkatli olmanızı tavsiye edecek. Gerçekten bu kişiyi dinlemenizde yarar var. İsminde İ harfi var ve A harfi var bu kişinin. O kişiye dikkat edin. O kişi size yardımcı olacaktır. Sıkıntılarınızı hala atlatmış değilsiniz. Sağlık problemleriniz de var. Ee, sabahları uyandığınızda baş ağrılarınız yoğun olabilir. iki üç hafta kadar bu baş ağrısı da sürebilir arkadaşlar. Baş boğaz ağrısı ve e, sırttan bir ağrınız olabilir. Birli vade içerisinde size hayırlı bir haber gelecek. Bir nebze de olsa yüzünüzün güleceğini görüyorum arkadaşlar. Evet. Bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterlidir. Uymayanları da evrene iade ede- edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.